Şimdi başlatabildim.
Tamam.
Hani papağanlık yapıyordun?
Şimdi başlatabildim.
Heh, başlattım.
Başlattım.
Sen papağan mısın?
Evet.
Hani papağanlık yapıyordun?
Hani papağanlık yapıyordun?
Nasılsın?
İyi. Nasılsın?
<laughs> İyi misin?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
Ben de iyiyim.
Ne oldu? Beynin mi yandı?
Ne oldu? Beynin mi yandı?
Bu ne?
Direkt.
Ama senin de bu ne demen lazımdı. Yandın.
Tamam.
Baştan. Baştan oynuyoruz. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Gene yandın.
<laughs>
Bu ne?
Direkt.
Gene yandın.
Ay. <laughs>
Papağanım benim.
Papağanım benim.
Canım benim.
Canım benim.
Aşkım.
Aşkım.
Bir tanem.
Bir tanem.
Bu ne renk?
Mor.
Yandın gene.
Yok Allah.
<laughs>
Kamera kapandı.
Hayır, kamera açık, el sallayabilirsin.
Kamera açık yani.
Evet.
Niye?
Ayaklığımı kırdığını da söylemek ister misin kameraya? Ha?
<laughs>
Geçen binmeye çalışıp da ayaklığı kırdığını. Ha? Söyle.
Ablamın ben yanlışlıkla ayaklarını kırdım.
O insan ayaklık kurban olsun.
Görüşürüz. <laughs>